Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, bir o kadar da lezzetli evde pide tarifi hazırladım. Ben kaşar peynirli ve sucuklu olarak hazırladım ama istediğiniz daha farklı iç malzemeleri de kullanabilirsiniz. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. Yoğurma kaseme bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket instant mayayı ilave edip iyice karıştırıyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra alabildiği kadar un ve bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Özellikle tuzu sonradan ilave ediyorum ki maya daha hızlı bir şekilde aktifleşsin diye. Kullandığım un miktarı ortalama yedi su bardağına yakın ama herkeste bu miktar değişiklik gösterir. Lütfen unu azar azar ilave edip hamurunuzu çok iyi bir şekilde yoğurun. Önemli olan yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması. Aslında hafif ele yapışsa da hiçbir sorun olmaz ama çok iyi yoğurduğunuzdan emin olun. Üzerini streç film ile kapatıp bir bez kapatıyorum. Ortalama bir buçuk iki saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Aceleniz varsa elli derece çalıştırdığınız fırında ortalama yirmi otuz dakika kadar da bekletebilirsiniz. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Elimle biraz havasını alıp maya kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Bu aşamada çok fazla yoğurmuyoruz. Sadece o gaz kokusunun çıkmasını sağlamanız yeterli olacaktır. Toplamda dokuz eşit beze yaptım. Ben toplamda dokuz büyük pide hazırladım ama eğer isterseniz bezelerinizi küçülterek daha küçük pideler de hazırlayabilirsiniz. Sayı olarak o zaman dokuz değil daha fazla pide çıkacaktır. Eğer size bu ölçü çok gelirse de yarım ölçü yapabilirsiniz. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra unlamış olduğum masanın üzerinde uzunlamasına olacak şekilde bir merdane yardımıyla açıyorum. Eğer bezelerinizi hazırladıktan sonra üzerine bir bez kapatıp beş ya da on dakika kadar dinlendirirseniz hamurunuz daha rahat bir şekilde açılacaktır. İlk pidemin hamurunu açtım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Eğer yağlı kağıt kullanmayacaksanız mutlaka fırın tepsisini yağlayın. Bugün pidelerimi sucuklu ve kaşar peynirli olacak şekilde hazırlıyorum. Eğer isterseniz sadece peynirli, patatesli, kıymalı, etli, sebzeli daha farklı iç malzemelerle de hazırlayabilirsiniz. Önemli olan bu şekilde hazırlamak. İçi tamamen arzunuza kalmış. Tabi bu şekilde de çok pratik oluyor. Sucukları ince ince dilimledim. Hamurun tam ortasına gelecek şekilde yerleştirdim. Üzerine de kaşar peyniri. Açmış olduğum hamurun uç kısımlarını sıkıştırıp pidemizin şeklini vermiş oluyoruz. Tabii her iki taraftan sıkıyorum. Kenar kısımlarını da ortası açıkta kalacak şekilde bırakıyorum.
Diğer pidelerimizi de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Tabii bu kısımları biraz daha hızlandırarak göstereyim ki izlerken sıkılmayın. Her videomda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Eğer yapmaya da niyetiniz varsa mutlaka şimdiden kaydedin ki sonradan aramakla uğraşmayın. YouTube kanalıma eğer abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Tabii beni sadece YouTube'dan değil, Tabii sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Özellikle Instagram sayfamın hikaye kısmında günlük hayatımızdan paylaşımlar da yapıyorum. Takibi almanızı tavsiye ederim. Pidelerimin hepsini hazırladım. İlk yapmış olduğum tepsiden başlayarak, yani pidelerden başlayarak bir adet yumurtayı iyice çırpıyorum. Sarısını ve beyazını hiç ayırmadım. Bütün halinde kullandım. Bir çatalla iyice çırptım ve fırça yardımıyla pidelerin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Eğer zamanınız varsa bu şekilde tepside biraz bekletirseniz daha güzel olacaktır. Ama benim çok fazla zamanım yoktu. Hazırladığım gibi önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Türkiye'deki fırınların ısısı çok yüksek oluyor. Bu yüzden iki yüz derecede de pişirebilirsiniz. Ama mutlaka önceden ısıtın. Hatta çok iyi ısıtın. İlk tepsiyi fırından çıkartıyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde piştiler. Diğer pideleri de aynı şekilde fırında pişirmeye gönderiyorum. Hatta böyle bir tanesini de yumurtalı olarak hazırlamak istedim. Bir tane bütün yumurtayı direkt pidenin ortasına aldım. Eğer yumurta seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Bunu ben kendime hazırladım. Diğer pidelerimin hepsi pişti. Bu arada fırından çıkardıktan sonra üzerine böyle biraz tereyağı sürerseniz çok daha lezzetli ve yumuşak oluyor.
Pidelerimin hepsini hazırladım. Artık sizler için servise hazırlıyorum. Çocuklar da sabırsızlıkla bekliyor zaten. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Hepsi birbirinden güzel ve birbirinden lezzetli oldu. Kesinlikle sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Hemen kesip içinde yakından göstereceğim. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Kesinlikle hem sunumu güzel hem de çok lezzetli oluyor. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.